Kripto İnceleme Türkiye kanalından selamlar güzel insanlar. iki bin yirmi beş yılı ilk videosuyla karşınızdayım. iki bin yirmi beş senesine oldukça umutlu ve pozitif girdiğimize inanıyorum. Önceki senelere baktığımız zaman uzun bir ayı sezonundan çıkıyoruz ve pandemi gibi küresel felaketleri de yaşamış durumdayız. Bence bunlar moralimizi oldukça negatif bir yönde etkiledi. Ama şu an pozitif olmak için oldukça güzel nedenlerimiz var. Hem boğa sezonundayız, hem Donald Trump'ın geleceği kesinleşti ve artık altcoin rallisi için bence gün saymaya da başladık. Bu noktada e, negatif bir psikolojiyle yatırım yapmamanız çok önemli olacaktır dostlar. Çünkü negatif bir psikoloji mantıklı kararlar verememenize ve boğa sezonunda bile yani o düşen kriptoyu bulmanıza neden olabilir. O yüzden ben pozitif düşünmenin daha mantıklı kararlar vermemizde e, etkili olduğunu düşünüyorum ve bunun da önemini sizlere tekrardan hatırlatmak istedim. Aranızda bizi yeni keşfeden ya da e, bir süredir kanalımızda olan ama e, ne yaptığımızı tam olarak bilmeyen dostlarımız olabilir. Onlar için çok kısaca kanal hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Bu kanalda ürettiğim içeriklerin hepsi için bir liste oluşturdum sizlere. Buradaki amacım şu dostlar, sizin e, hoşunuza giden ya da ilginizi çeken formattaki videolara daha kolay bir şekilde ulaşmanızı amaçlıyorum. Mesela burada kısa vadeli formasyonlara ilgi duyuyorsunuz ve o tarz videoları izlemek istiyorsunuz. Hemen ana sayfamda şu listeler kısmında kısa vadeli formasyonlara tıkladığınız zaman en güncel videodan daha geçmişe doğru bu videolarımı takip edebilirsiniz. Şimdi kısa kısa sizlere listeler hakkında bilgiler vereyim. Toplam dört formatta ilerliyor olacağım. Bunlardan bir tanesi kısa vadeli formasyonlar listesi. Bunu özellikle şu yüzden yapıyorum arkadaşlar. Çok fazla çevremde dostlarımız soruyor. Hocam şu an takibinde olan ve güzel formasyonu olduğuna inandığın kriptolar var mı şeklinde sorularla karşılaşıyorum. Bu videoları esas çekme amacım bu. Ve kanalda da en çok videosu gelebilecek formattaki listede bu olacak arkadaşlar. Ee, burada şöyle bir eleştiri de aldım e, bir hocamdan. Hatta esprili bir şekilde de yazmış. E, demiş ki e, sen bize şu andan itibaren daha altı yedi tane kripto paylaştın ama bizde bunlara yatırım yapacak bir para yok demiş e, hocam. E, kendisine de buradan selamlar. Benim bu videoları çekmemdeki amaç kesinlikle sizin bu tüm kriptolara yatırım yapmanız değil dostlar. E, bir kere bunu söyleyeyim. Ben de zaten bütün hepsine yatırım yapmıyorum. Benim buradaki amacım şu. Mesela bakın şu an Binance'i sizlere göstereyim.
Nasıl buradaki liste kısmından yıldızla bazı kriptoları işaretliyorsak siz de bu videoları izleyip bu kriptoları işaretlemenizi aslında sizlere önerebilirim ve takibinizde olmasını sağlayabilirsiniz. Burada söylediğim şeyleri zaten aklınızın bir köşesinde oluyor olacak. Formasyonlara hakim olacaksınız. Oradaki kriptonun hareketlerine bakarak belki o anki şartlar e, size uygun olabilir. Yani başka bir kriptodasınızdır. Oradan kar almışsınızdır. O karı belki burada değerlendirmek istiyor olabilirsiniz. Ya da sizlere söylediğim bir kripto hiç hitap etmiyor olabilir. Başka bir kripto ilginizi çekiyor olabilir. Yani ben bu şekilde bir liste oluşturmanızı için ben bu videoları çekiyor olacağım. Benim de takibimde çok sayıda kripto var. Bu listeleri sürekli olarak güncelliyorum, revize ediyorum, bazılarını çıkartıyorum. Bence böyle olmakta fayda var. Eğer böyle olursanız kısa vadede karınızı yükseltme ihtimaliniz oldukça fazla olacaktır. Bu noktada bir e, sizlerle anlaşmak istedim. Diğer bir format altcoin sepeti formatımız. Yine e, kanalda en çok sevileceğini düşündüğüm yapıda e, bu videolar olacak. Şimdi bu kısa vadeli formasyonlardan kesinlikle ayrılıyor. Uzun vadeli ve güzel yükselişler hedefleyen e, arkadaşlarımız için daha uygun olduğunu düşündüğüm kriptoları paylaşıyorum. Daha uzun vadeli ve kar oranı daha yüksek olan kriptoları tercih etmeye çalışıyor olacağım. Eğer ilginizi çekiyorsa bu listeyi de bu gözle inceleyebilirsiniz. Diğer bir formatımız Luna Launch U S T C Terra videoları kısmı. Aslında böyle bir düşünce aklımda yoktu. Tamamıyla kanalı kurduktan sonra spontane gelişti. Arkadaşlarımız yoğun bir istekte bulundular ve ben de yatırımcısı olduğum için artık sizlere e, kısa aralıklarla bu tarz videolar, hem analiz hem haber videoları paylaşmaya çalışıyor olacağım. Eğer siz de ilgileniyorsanız Terra grubu videolarımı da e, rahatlıkla izleyebilirsiniz. Dün de Shorts videolarına başladım. Shorts videoları da güzel olacak. Hem keyifli hem bilgi verici içerikler olacak arkadaşlar. Onları da takip ederseniz faydalı olacağına inanıyorum. Kanala abone olmayı ve bildirim butonuna basmayı, bizlere destek olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Gelelim bugünkü kriptomuza. Ben e, çok fazla bu kripto ile ilgili bir haber görmüyorum. Sizlerin de görmediğinizi düşünüyorum. Özellikle e, meme coinlerin e, popüler olduğu bu son zamanlarda bu kriptonun pek konuşulmaması da açıkçası e, ilginç bir durum. E, bunu sizlerle beraber değerlendirmeye çalışacağız. Bakın Binance'te iki bin yirmi üçün sonunda çıkmış bir kripto. Aslında çok eski değil ama bize analiz yapabileceğimiz güzel bir fiyat endeksi sunuyor. Şöyle günlükte logaritmik kısmında bakıyoruz e, dostlar sizlerle beraber. Bakın ilk önce kanalımızı şöyle net bir şekilde çizmeye çalışalım. Ben tabii ki takibimde olduğu için bu çizgileri daha önce çekmiştim ama e, kaldırdım videoda sizlerle beraber yeniden e, bakma adına Şöyle koysak muhtemelen e, doğru olacaktır. Şöyle biraz daha bunu düzeltebiliriz. Evet, şu şekilde üst kanalımızı belirledik. Alt kanalı da tekrardan sizlere gösteriyor olacağım ama bakın birkaç kere e, şurada temasa yaklaşmış ama temas etmemiş. Bence burada bir temas daha var. Bakın özellikle şu nokta çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kanalın üstünü e, denemiş arkadaşlar, dönmüş. Tekrardan denemiş, tekrardan dönmüş. Artık birkaç denemeden sonra bakın burada bir düşüş yaşamış. Tekrar buradan destek alıyor ve kanalı güzel bir şekilde kırıyor. Kırdıktan sonra tekrardan kanala retest yapıyor dostlar. Yani burada dönüp tekrardan kanala temas etmesi aslında sağlıklı bir görüntü. Bunu her defasında söylüyorum. Bu retesti yaptıktan sonra aslında yükseliş trendine başlamış. Ama burada nereye takılmış ben size söyleyeyim. Muhtemelen tahmin etmişsinizdir. Ee, Şahin konuşmaya takılmış. Powell'ın konuşmasıyla piyasayla beraber burada yine bir düşüş yaşanıyor. Ve burası bence çok daha önemli. Bakın burada kanalın içine girmeyen ve iğne olarak bırakan bir meme coin görüyorsunuz dostlar. Şimdi hızlı bir şekilde alt tarafı da sizlerle beraber çizmeye çalışalım. Ben burada aslında tek bir çizgidense bir e, aralık gördüğümü sizlere söyleyebilirim. Çok kısa bir aralık aslında. E, çok uzun bir aralık değil. Şöyle çizsek doğru olacaktır. Alttakini farklı bir renk yapayım. Şöyle kafalar karışmasın. Hatta üstündekini de değiştirelim. Evet, şu an çok net belli oluyordur diye düşünüyorum. Şöyle aralığımızda çizdiğimiz takdirde e, daha net anlayacaksınızdır. Şimdi bu iki fiyat aralığı zaten çok yakın birbirlerine ve defalarca e, buraları test edip bazen altına inip sonra tekrardan kazandığı, bazen içine girip oralarda iğne bıraktığı bir alan. En alttaki çizginin gösterdiği fiyat bence oldukça önemli bir fiyat görünüyor. Çift sıfır bir. Ben bunun tesadüf olmadığını düşünüyorum. E, ve şu anda da bu e, destekten e, bakın şöyle çok net bir şekilde tutunduğunu ve üstünde kalmayı çalıştığını görebilirsiniz. Burada güzel olan taraf şu. Düşen kanaldan çıkmış, retestini yapmış, sonra atak yapmış, tekrardan dönmüş ve şu an üstünde kalmaya arkadaşlar çok istekli. Bakın günlerdir üstünde kalıyor bu desteğin. Bir meme coin görüyoruz ve artık buradan aldığı bu güçle yakın bir zamanda yukarıya doğru hedeflerine gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bu noktada şunu da söyleyeyim. Dogecoin gibi, Shiba gibi, Floki gibi neredeyse üç x dört x yapmış kriptolar, meme coinler varken meme coin'in çıkmaması e, biraz tabii ki de e, şaşırtıcı bir durum.
Genelde ben bu analizleri yaparken dostlarımız biraz eleştiri babında şunu da söylüyorlar. Hocam bunu analizi yapıyorsun, güzel analiz ama e, hiç arz açısından bakmıyorsun. Acaba arz buna etkili olmuş olabilir mi şeklinde bana haklı bir eleştiride bulunuyorlar. Gerçekten de doğru. E, bu tarz kriptolara bakarken mutlaka arzı da beraberinde analiz etmeniz uygun olacaktır. Size bunun için iki tane screenshot hazırlamıştım. Hemen onları koyayım ve Meme Coin ile ilgili bu duruma da biraz bakmaya çalışalım. Bakın Meme Coin'de şu anda yirmi dokuz milyar token, e, bir maksimum arz var. Toplam arz altmış dokuz milyar yine Meme token ve dolaşımdaki arz otuz beş milyar token e, dostlar. Burada aslında bizim için önemli olan iki e, veri toplam arzla dolaşımdaki arz. Burada maksimum arzla toplam arz arasında farkı belki bazı dostlarımız bilmeyebilir. Maksimum arzı hayali olarak düşünebilirsiniz. Yani e, bu kripto için basılabilecek ileriki tarihlerdeki toplam maksimum miktarı sembolize ediyor. E, toplam arz şu ana kadar basılmış toplam miktarı gösteriyor. Bu ikisinin eşit olması daha fazla arzının olmadığının bir garantisi oluyor dostlar. Bazı kriptolarda bu sonsuzluk işareti gibi görebilirsiniz. Yani maksimum arzını o ekip belirlememiş olduğu anlamına geliyor. Belki ilerleyen zamanlarda toplam arzını daha da arttırma ihtimalleri olabiliyor. Burada ikisinin eşit olması artık altmış dokuz milyar Meme token'ın e, kabul edildiği ve daha fazla token olmayacağı yönünde. Ama bizim için önemli olan kısım burada dolaşımdaki arz. Bakın yüzde ellisine daha yeni yaklaşmış durumda ve timeline'ına baktığınız zaman yavaş yavaş tokenların dolaşıma sokulduğunu görebiliyorsunuz. Bu tabii ki fiyatta bir baskılama yaratabiliyor. Fiyatın e, düşüşünde etkisi olabiliyor. Ama e, Meme Coin'de çok hızlı, çok yüksek miktarlarda dolaşıma sokulmuyor görebildiğim kadarıyla ve bunun etkisinin daha sınırlı olmasını bekleriz açıkçası. Burada Dogecoin bu kadar yükselmişken e, Floki keza aynı şekilde e, Pepe, Bonk, yani bu tarz kripto meme coinleri yükselmişken e, meme coin'in bu kadar düşük kalması aslında e, bizim için de bir fırsat oluşturuyor diye düşünüyorum. Tabii ki toplam arz ve dolaşımdaki arz yüzde yüz olsaydı bizim için çok daha iyi olurdu. Buna da dikkat etmeniz için sizlere tekrardan hatırlatmak istedim. Bence şu anki durumunda e, yavaş yavaş toplam dolaşımdaki arzın artması çok bir problem teşkil edeceğini ben düşünmüyorum. Şimdi burada Whale Holdings kısmı bence bizim için önemli olan kısımlardan bir tanesi. Balinaların elinde neredeyse yüzde seksen dokuzluk bir meme coin olduğunu görüyorsunuz. Bu da aslında yatırım için iyi kriptolardan bir tanesi olabileceğinin en önemli işaretlerinden bir tanesi bana göre. Burada ne kadar büyük balinalar bir kriptoyu toplarlarsa uzun vadede onun yükselme ihtimali artıyor dostlar. Ee, böyle bir çıkarımda da bulunabiliriz. Burada da adreslerin e, ne kadarlık e, toplamı toplamda olduğunu, yani bir K ile yüz K arasındaki e, adreslerin yüzdesel oranı, yüz K üstündeki cüzdanların yüzdesel oranlarını böyle daha detaylı bir şekilde burada görüyor. Durdurup bakabilirsiniz. Şimdi bu noktayı da söyledikten sonra bence e, bu videonun esas amaçlarından bir tanesi meme coin yukarıya doğru hareketine başladığında hangi seviyeleri test etme ihtimali var. Hemen sizlerle beraber bunu belirlemeye çalışalım. Bakın bence ilk önemli noktalardan bir tanesi şurası görünüyor. Sonraki e, seviye şöyle bakalım. Evet, çok net. E, bu kısım belli. sıfır yirmi bir seviyesi. Hemen burayı işaretleyelim. Bakın ikinci noktamız. Sonra üçüncü seviye. Evet. Daha önce de denediği e, hem düşerken hem yükselirken sıfır otuz üçlü seviyeler ve sonrasında da şöyle e, sıfır kırk birli seviyeler görünüyor gibi görüyorum. Bu e, sıfır on sekiz, çift sıfır on sekiz bir ara direnç gibi. sıfır sıfır yirmi bir bence daha önemli. Hemen şuralara da e, koyayım. Sizler de e, çok net bir şekilde bakın. Yani sıfır sıfır on yedi on sekiz civarı diyebiliriz. Şurası kaçı gösteriyormuş? sıfır yirmi bir arkadaşlar. Hemen şurayı da işaretleyelim. Burası sıfır otuz üç ve sıfır kırk bir şeklinde e, böyle direnç noktalarımızı belirleyebiliriz. Şu anki fiyatı çift sıfır bir seviyesinde. Böyle bakarsanız gerçekten ilk önemli direncinde yüzde yetmişlik bir kar. Sonrasında iki x, yani burada üç x ve dört x şeklinde devam ettiğini sizler de göreceksinizdir. Şimdi analizin en önemli kısmı burasıydı ama buna e, günlükte diğer indikatörlerde de biraz bakmak istiyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. Daha önce ben e, bu kısmı açmıştım. Bakın O B V indikatörünü genellikle yatırım yapacağım kriptolarda mutlaka bakıyorum. Özellikle günlükte e, çok daha iyi çalışıyor dostlar. En e, tepe noktalarına çıktığı zamanki seviyelerinden bile şu anda e, daha yüksekte olduğunu görüyoruz. Yani fiyatı dörtte birine düşmüş ama O B V daha da yükselmiş. Yani buradaki bakın hafif yükselişte çok hızlı alınmış, çok yüksek miktarlarda alınmış. Ama düşüşler o kadar e, fazla e, token satılmamış görünüyor. Buradan bu çıkarımı yapabilirsiniz. O B V bu yüzden değerli. Bakın burada bir toplama olduğunu bu e, indikatör de bize tekrardan göstermiş oldu. M A C D güzel. Bakın e, düşüşü şu anda e, kırmış görünüyor. Aslında tam olarak kırmamış. Yeşil vermiş ama burada satışı aslında biraz durdurmuş gibi bir görüntü var. Bu yeşil mumlar yükseldikçe şuradaki e, iki çizginin birbirinin teyidi daha da arttıkça, kesişimi daha da yükseldikçe e, burada öncelikle Bollinger orta bandını kazanmasını beklerim. Çift sıfır on bir. Sonrasında Bollinger üst band çift sıfır on üç şeklinde gözüküyor. Buraya bir deneme yapabilir. Buraları kazandıktan sonra az önce gösterdiğim hedeflere doğru bir hareket piyasayla da beraber görme ihtimalimiz oldukça fazla. R S I de şu an güzel noktada. Bunun düşük olması daha aşağılara gelebilme ihtimalini azaltıyor arkadaşlar. O yüzden düşük olup olmamasına özellikle bakıyorum kısa vade için. Burada günlükte R S I da şu an güzel alınabilecek seviyelerde görünüyor. Bakın daha önceki yukarı hareketlerinde de yine benzer noktalarda yirmi altı otuz seviyeleri görünüyor. Şu anda da otuzlar civarındayız. Yani çok fazla R S I'ye bakınca aşağılara doğru inmeyeceğini sinyalini bize veriyor memecoin. E, bu kriptoyu da sizlere göstermiş oldum. Benim takibimde olan kriptolardan bir tanesi. Ben zaten aldığım kriptoyu sizlerle paylaşıyorum dediğim gibi. E, mesela Algo ile ilgili bir video çektim. Güzel bir görüntü var. Ben e, yatırım yaptım Algo'ya. Mesela Algo'da hedefim gelir. O anda memecoin hareketlenmez. E, ben burada bir fırsat görürsem e, bu kriptoya geçebilirim. Ama e, fırsatı daha önceden bilmiyorsanız eğer o anda araştırıp e, doğru kararı veremiyorsunuz dostlar. Bu belli bir süreçte e, bu kriptoları takip etmenizle onların formasyonlarını bilmeniz de mümkün oluyor. Eğer böyle alelacele kararlar verirseniz sadece bir bilgiye bakarak e, böyle takibinizde olmayan bir kriptoyu hemen alırsanız hataya düşebilirsiniz. Benim bu videolardaki çekme amacım da sizlere böyle bir sepet oluşturmak. Altcoin sepeti gibi değil ama daha kısa vadeli e, nerede fırsat olabilir e, bunlara bakmak. Zaten ben size şu an formasyonu ve hedefleri söyledim. Artık neye bakmanız gerektiğini meme coin'de biliyorsunuz. O e, hareketlere başladığı zaman da eğer sizler için de uygun olursa tabii ki bunu değerlendirme kararı alabilirsiniz. Bunların hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını tekrardan söylemek istiyorum. Ben kendi analizlerimi, kendi bilgilerimi sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağım arkadaşlar. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.